Merhaba Oğuz Bey. Bu haftanın konusu önalım, diğer adıyla şufa hakkı. Hızlı bir giriş yapalım istiyorum. Önalım hakkı nedir?
Şimdi bu soruyu isterseniz bir örnekle ben izah edelim. Diyelim ki bir tapu var ve bu tapu üzerinde siz yüzde elli, ben de yüzde elli pay sahibiyiz.
Evet.
Sonrasında ben kendi payımı üçüncü bir kişiye, Ahmet'e satmak istedim.
Tamam.
Sonra sattıktan sonra siz Ahmet'e karşı şunu diyebiliyorsunuz. Sayın Ahmet Bey, ben bu tapu üzerinde önalım hakkı, yani şufa hakkı sahibiyim. Dolayısıyla bu tapuyu bana vermek zorundasın. Sen de bunun karşılığında yapmış olduğun masrafları al ve bu tapuyu bana ver. Bununla ilgili mahkemeye dava açmak suretiyle önalım hakkınızı kullanabilirsiniz.
Yani önalım hakkı bir paydaşın diğerine karşı kullanabildiği bir satın alma hakkı gibi bir şey.
Ee, tabii aynen satış gerçekleştikten sonra bir nevi o satışın iptal edilip e, onun karşılığında da siz bu tapuyu kendi üzerinize almış oluyorsunuz.
Kısaca.
Ve bunu sadece o tapu üzerindeki hissedarlar yapabilir. Tabii bu noktada şunu da belirtmek lazım. Benim demin anlatmış olduğum şey yasal önalım hakkıydı. Yani taraflar arasında hiçbir sözleşme yokken bir hisseli tapu üzerinde tarafların kullanabileceği bir önalım hakkıydı. Bir de siz sözleşmeyle de bir önalım hakkı tesis edebilirsiniz. Hemen örneklendirelim. Bizim bir aile apartmanımız var ve aile apartmanında ben üç numaralı daireyi, kendi dairemde üç numaralı daire ve üç numaralı daireyi ben Hüseyin Bey'e sattım. Ama şeyden de endişe ediyorum. Ya şimdi Hüseyin de tapusunu gider tanımadığımız birine satar. Bu durumda huzurumuz bozulur. O sebeple siz tapuya önalım hakkı tesis ettirebilirsiniz. Bir sözleşme yapmak suretiyle ve dersiniz ki Hüseyin, sen bu tapuyu kime satarsan sat, yine de ben her halükarda bu tapuya ilişkin önalım davası açabileceğim. Ahmet'e mi sattın? Ahmet'ten alabilirim. Mehmet'e mi sattın? Mehmet'ten alabilirim. Bunun için hisseli olmasına gerek yok. Sadece bir sözleşme yapıp bu sözleşmeyi de tapuya şerh ettirmek, tescil ettirmek yeterli olacaktır. Bunu da on yıl süreyle kısıtlayabilirsiniz. Yani on yıllık bir süreyle önalım hakkı sözleşmeyle tesis edebilirsiniz. Bu da önalım hakkının kullanılabileceği ikinci bir durum.
Peki önalım hakkını nasıl kullanıyoruz?
Demin de dediğim gibi önalım hakkını satış gerçekleştikten sonra önalım hakkına sahip olan kişiler, yani ben bundan sonra artık sözleşmeyi anlatmayacağım. Sadece hisseli tapu üzerinden ilerleyeceğim.
Yani yasal önalım hakkı.
Hissedarlar, yasal önalım hakkı doğru. E, hissedarlar burada önalım hakkını bu kişiye karşı kullanabilirler dava açmak suretiyle. Derler ki sen bu tapuyu kaç T L'ye aldın? üç yüz bin T L'ye aldın. O zaman al bu üç yüz bin T L'yi. sekiz bin T L'de tapu masrafı yapmıştın. üç yüz sekiz bin T L'ye al, bana bu tapuyu ver diye dava açabilirler. Bu davayı da bu satışı öğrendikten sonra üç ay içerisinde yapmak durumundalar. Ama her halükarda toplamda satışın üzerinden iki yıl geçtiyse artık önalım hakkını kullanamazlar. Bunu da şöyle örneklendirelim isterseniz. Ben bir tapuyu satın aldım diyelim ve bu hisseli bir tapuydu. Bütün diğer paydaşları ihtarı çekerim. Derim ki ben şu tarih itibariyle bu tapuyu satın aldım. Ben bundan sonra sizinle beraber ortağım.
Şimdi taraflar bu e, ihtarı tebliğ aldıktan sonra üç ay içerisinde dava açarlarsa ne ala? O zaman önalım haklarını temel olarak kullanabilirler. Ama dava açmadılar. Üzerinden iki sene geçti. Sonra öğrendiler. Ya bizim önalım hakkımız varmış dediler. Fark etmez. iki yıl geçtikten sonra artık bu davayı bana karşı açamazlar. Yani biz satış gerçekleşmeden burada açılacak bir davadan bahsedemeyiz. Çünkü henüz satış gerçekleşmemiş. Neyini dava açacaksın? Satış gerçekleşecek. Ondan sonra yeni satın alan kişiye karşı, bakın burada eski sahibine de değil, yeni satın alan kişiye karşı siz dava açarsınız.
Bir apartman düşünelim. Kat mülkiyet yok. Tapu, e, paylı tapu, paylı mülkiyet. Üçüncü katta oturan Ahmet Bey kendi evini satmak istiyor. Diğer katlarda oturanlar Ahmet Bey'e karşı önalım hakkını kullanabilirler.
Demin ne demiştik? Önalım hakkı yeni satın alan kişiye karşı kullanılır. Yani Ahmet Bey satmak istiyorsa ona kullanılamaz ama onu bir kenara koyalım.
E, evet, özür diliyorum.
Onu bir kenara koyalım. Şimdi önalım hakkı mutlak bir hak değil. Yani her zaman kullanabileceğiniz bir hak değil. Bunun bazı istisnaları var. Siz de şimdi bu istisnalardan bir tanesine değindiniz. Şimdi bizim hukukumuza göre eğer bir tapu üzerinde şurayı sen kullanacaksın, burayı ben kullanacağım diye bir anlaşma varsa ve taraflar da buna göre hareket ediyorlarsa bu durumda önalım hakkının kullanılmasından bahsedilemez. Bu çünkü çok sıkıntılı bir sürece doğru bizi götürmüş olur. Örneklendirelim. Sizin de demin çok güzel bir örneğini verdiğiniz üzere. Bir apartman düşünelim. İki kat var bunda. Alt katta Ahmet, üst katta Mehmet oturuyor. Normalde biz kat mülkiyeti veya kat irtifakı olmasını bekleriz ama bir şekilde yapmamışlar. Burası hisseli tapu. Ahmet esasında alt katı satmak niyetiyle, çünkü alt katı Ahmet kullanıyor ya, alt katı satmak niyetiyle tapusunu başka bir kişiye satıyor. Şimdi üst katta oturan Hüseyin bu yeni satın alan kişiye karşı dava açarsa bu davayı kaybeder. Çünkü hukukumuz diyor ki eğer sen alt katı o üst katı kullanıyorsa veya bir tarla düşünelim. Tarlanın kuzey cephesini sürekli Ahmetler sürüyor, güney cephesini Mehmetler sürüyor. Böyle bir aralarında bölmüşler. Eğer böyle bir bölme varsa bu durumda önalım hakkı kullanılamaz.
Peki diğer paydaşlar önalım hakkından önceden feragat edebilir mi?
Evet, bu da esasında güzel imkanlardan bir tanesi. İki türlü feragat var. Bir, yine ben kendimin hisseli tapu sahibi olduğumu varsayalım. Şunu diyebilirim. Tapuya şerh etmek kaydıyla ama ben burada hiçbir şekilde hiç kimseye karşı önalım hakkını kullanmayacağım. Bu çok güvenceli bir şey çünkü yeni satın alacak kişi bu tapuda bir şerhi görür ve rahat bir şekilde oradan tapuyu alabilir. Ama tabii her zaman bu tarz bir şerh almak mümkün olmaz. Böyle bir durumda özellikle satışlarda kendinize kolaylık sağlamak adına şu yolu deneyebilirsiniz. Ben Ahmet'in Mehmet'e satacağı tapu ile ilgili hiçbir şekilde önalım hakkımı kullanmayacağım. Bunu yazılı normal kağıt üzerine, A dört üzerine yazılı şekilde beyanını alırsanız Sadece o satış işlemi için, yani orada isimleri yazan kişiler arasındaki satışlar için önalım hakkı kullanılamaz. Bu da ayrı bir yol. Dediğim gibi özetlemek gerekirse ya sadece tapuya şerh edilecek ve hiç kimseye karşı kullanılamayacak ya da özel satış işlemleri için Ahmet'in Mehmet'e, Hüseyin'in Veli'ye satışı için şeklinde ayrı bir şekilde kağıda yazacaksınız. Bu durumda da önalım hakkı kullanılamaz.
Kullanılamayacağı başka durumlar var mı?
Tabii kullanılamayacak başka birçok durumdan bahsedebiliriz. Örneğin bir bağış yapıldıysa bu durumda önalım hakkı kullanılamaz. Çünkü kanun satıştan bahsediyor. Veya bir takas işlemi yapıldı. Sen al benim bu tapumu, bunun karşılığında da bana bu tapuyu ver. Trampa dediğimiz şey.
Hı hı.
Eğer bu varsa bu durumda da önalım hakkı kullanılamaz. Sonra paydaşlar arasındaki satışta da önalım hakkı kullanılamaz. Bir tapu düşünün, on kişi burada hissedar. Hissedarlardan bir tanesi diğerine kendi payını satıyor. Bu durumda da diğer hissedarlar hop kardeşim bize de sat diyemez. Zaten çünkü paydaşlar arasında yapılmış bir şey. Veya bir yakın akrabaya satış durumunda ben kendi hissemi anneme babama sattım. Bu durumda da hiçbir şekilde önalım hakkı kullanılamaz. Tabii başka hususlar var ama son olarak şundan da bahsedebiliriz. Mesela bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapıldı. Sonrasında ben bu sözleşme kapsamında diyelim ki kendi tapumun yüzde yirmisini müteahhite devrettim. Esasında bu gerçek bir satış değil. Yani inşaat bitecek, ondan sonra müteahhit burada hak sahibi olacak. Bu durumda da diğer hissedarlar bu müteahhite karşı herhangi bir şekilde önalım hakkını kullanamazlar.
Peki Oğuz Bey, bağışlama halinde önalım hakkı kullanılamaz dediniz. Diyelim ki paydaş olmayan birine satış yaptım ama tapuda bunu bağış olarak gösterdim. Böyle bir durumda diğer paydaşlar bir şey yapabilir mi?
Ya böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz esasında. Adam e, ya bana karşı önalım hakkını kullanmasınlar diye satış değil de bağış olarak gösteriyor. Ama eğer diğer hissedarlar bu durumu ispat edebilirlerse bu durumda önalım haklarını kullanabilirler. Nasıl ispat edebilirler? Aranızda bir sözleşme vardır. Bu sözleşmeyi bulurlar. Veya bir para transferi vardır. Bu para transferine ilişkin dekontu gösterirler ve derler ki ya bu adam bu adama babasının oğlu da mı bağış yapıyor? Burada kesin bir pislik var. Hani bu yollardan ilerleyerek hakimi ikna etmek suretiyle bunun esasında bağış değil satış işlemi olduğunu ispat edebilirler ve önalım haklarını yine kullanabilirler.
Peki ortaklığın giderilmesi davalarında kullanılabilir mi?
Esasında ortaklığın giderilmesi davaları ile ilgili sıkıntılı olur. Neden? Çünkü zaten burası satılacak veya fiilen herkese kendi payı verilecek. Böyle bir durumda önalım hakkının çok da bir anlamı yok. Dolayısıyla önce ortaklığın giderilmesi davası beklenir. O davaya göre sonrasında önalım davası değerlendirilir. Eğer ortaklığın giderilmesine zaten karar verildiyse ön alıma herhangi bir şekilde gerek olmaz.
Benim hisseli bir tapum var. Kendi payımı satmak istiyorum. Payımın değeri bir milyon.
Hı hı.
Ee, ama ben tapuda üç yüz bin T L olarak gösterdim vergiyi düşük ödemek adına. Ee, böyle bir durumda önalım davası açılırsa e, nasıl olur? Süreç nasıl işler?
Şimdi bu özellikle alıcı için çok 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 sıkıntılı ve uygulamada da en çok bu tarz meselelerle ilgili karşımıza sorun çıkıyor. Neden?
Devlet şunu diyor. Kardeşim bir kere benim paramı ödeyeceksin. Sen bir satış mı yapıyorsun? Bunu gerçek bedelinden göstereceksin ve benim komisyonumu ödeyeceksin diyor devlet bir nevi. Eğer sen benim yüzde dörtlük tapu harcımı ödemezsen bu satış işlemlerinde ben de seni korumam diyor. Ve nasıl bir sonuçla karşılaşıyoruz? Siz bir tapuyu satın aldınız ve gerçekte dediğiniz gibi bir milyon T L, bunun sözleşmesi de var. bir milyon T L'yi bankadan transfer ettiğinizde ispat ediyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta sonrasında değer tespiti yaptırdığınız bir değerleme uzmanlığı firmasına bir milyon gösterdiler tapu değerinde. Ama siz üç yüz bin T L olarak gösterirseniz mahkemeler der ki buranın gerçek satış bedelini ben üç yüz bin T L olarak kabul ederim. Çünkü tapuda yapmış olduğunuz şey esasında bir sözleşmedir. Ve resmi sözleşmedir. Ben resmi sözleşmeye bakarım arkadaşım. Diğerleri beni ilgilendirmez der. Ve üç yüz bin T L'yi alırsınız siz alıcı olarak, tapuyu da iade etmek zorunda kalırsınız. Net zararınız yedi yüz bin T L.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Özellikle tapuda bedelin düşük gösterildiği durumlarda önalım hakkı büyük sıkıntılar doğurabilir hisseli taşınmazlar için.
Kesinlikle oldukça büyük sıkıntılar doğurur. Burada naçizane tavsiyemiz hiçbir şekilde vergi kaçırmayın ve gerçek satış bedelini gösterin. Aksi takdirde çok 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 ciddi bir risk almış olursunuz. Zaten bu bir dolandırıcılık usulü olmuş durumda. Adamlar hisseli tapuyu güya satıyormuş gibi e, ilan veriyorlar. Akabinde siz de gidiyorsunuz, piyasasına göre böyle yüzde beş on avantajı var. Aa diyorsunuz harika bir fırsat, kaçırmayın ben bunu deyip e, satın alma yoluna başvuruyorsunuz. Sonra tam satın alırken diyorlar ki ya buna yüksek harç çıkmasın, düşük harç çıksın. Biz bunu biz bunu gerçek bedeli beş yüz bin ama yüz bin gösterelim aramızda, hiçbir şey olmaz.
Düşük gösterelim.
Bak sen de daha az ödeyeceksin. Adama da makul geliyor. Aa ne güzel diyor, az harç ödeyeceğiz vesaire. Sonra ama bunlar bir organize çete esasında. Gidiyorlar şufa davası açıyorlar. Tapunun üzerine hemen tedbir koyuyorlar. Satın alan adam hiçbir şey yapamıyor. Ve beş yüz bin T L ödediği tapu için yüz bin T L alıyor, avucunu yoluyor ve davayı kaybetmiş şekilde gidiyor. Yani bu işlerin çeteleri dahi var.
Çok ilginç. Peki Oğuz Bey, süreçle ilgili birkaç sorum daha var.
Hı hı.
Ee, mesela diğer paydaşlara satmak istediğimi bildirmek istesem ne yap, ne yapmalıyım yani? İhtar mı çekeyim böyle bir durumda?
Ya esasında bu satıcının değil daha çok alıcının derdi. Çünkü bir kez satış işlemi gerçekleştikten sonra artık satıcıya herhangi bir şekilde etki etmez. Alıcı artık muhataptır. Alıcının satın aldıktan sonra hızlı şekilde ihtar çekmesi lazım. Bu üç aylık süreyi başlatabilmek için. Akabinde ihtar çektikten sonra zaten e, dava açacaklarsa açarlar. Demin de demiştik yani ben Ahmet'e olan bu satış işleminde önalım hakkını kullanmayacağım şeklinde bir beyan alırsanız, bu satış işleminden önce alırsanız, o evrakları da elinizde tutarsanız içiniz gayet rahat olabilir. Bu kişiler size karşı önalım hakkını kullanamazlar. O kağıdı almaya bakın. Almadınız mı, alamadınız mı? Size belki sözlü olarak dediler ki kardeşim ben hiçbir şekilde önalım hakkımı kullanmayacağım, İçin rahat olsun dediler.
Yine de her halükarda siz ihtarınızı çekin, üç aylık süreyi başlatın.
İhtar çekmesek, mesela iki yılın geçmesini beklesek daha makul değil mi?
Evet, bize de bazen böyle sorular geliyor. Yani diyorlar ki ya ben boşuna noter masrafı yapmayayım. Hem bir de ihtar çekip eşeğin aklına karpuz kabuğu sokmayayım. Bunlar zaten bunlar zaten iki sene sonra hakları düşecek.
Evet, onun gibi.
Şöyle bir sıkıntılı durum var. Genelde bilirler bir kere. Yani öyle ben o iki yıllık süreyi kaçıranı çok görmedim. Bir şekilde duyuyorlar. Ve öğrendikten sonra siz ihtar çekmeden size dava açarlarsa bu durumda bütün bu yargılama giderleri sizin üzerinize kalır. Çünkü Yargıtay diyor ki sen bu davanın açılmasına haksız yere sebebiyet verdin. Dosya masrafları, karşı tarafın avukatına ödenecek karşı vekalet ücreti hepsi size kalır. O sebeple ihtar çekmek daha sağlıklı olur hukuken.
Bu dava hangi mahkemede açılır ve zaman aşımı nedir?
Şimdi bu dava asliye hukuk mahkemelerinde açılır ve bu taşınmazın bulunduğu yerdeki asliye hukuk mahkemesinde açılmak zorundadır. Demin de dediğimiz gibi burada iki yıllık bir hak düşürücü süre var.
Peki Oğuz Bey, çok açıklayıcı oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de akıllarına takılan soruları, başlarına gelen olayları yorumlar kısmına yazabilirler.
Aynı zamanda kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirlerse de bizi oldukça mutlu ederler. İyi günler dileriz.